Hayatta iki tip erkek vardır. Düşünen erkek ve stratejik düşünen erkek. Düşünen erkek tepkiseldir. Stratejik erkek ise oyunu yönetir. Bu videoda sana stratejik erkeklerin hayatlarını domine eden 9 prensibini göstereceğim. Bu prensipler sende yoksa başkalarının planında piyon olursun. Hazırsan oyunun kurallarını öğreniyoruz. 1. Tepki değil, zamanlama yönetir. Anında tepki vermez, bekler. Kural şudur. Hızlı düşün, yavaş hareket et. 2. 3 adım sonrasını hesaplar. Ben bunu yaparsam o bunu yapar, sonuç bu olur diye düşünür. 3. Sessizliğin gücünü kullanır. Sessizlik karşı tarafı terletir. 4. İletişime mesafe koyar. Ulaşılmaz erkek mıknatıs gibidir. 5. İnsanları okur. Söyleneni değil, söylenmeyeni fark eder. 6. Bilgi toplar ama göstermez. Güç gizlilikten beslenir. 7. Her durum için B planı vardır. 8. Duygularına mesafe koyar. Çünkü duygular geçici, kararlar kalıcıdır. 9. Her günü küçük bir avantaja dönüştürür. Stratejik düşünmek doğuştan gelmez, inşa edilir. Bu prensipleri uyguladığında artık tepki veren değil, oyunu yöneten erkek olursun. Devamı için abone ol. Güçlü düşün.